Herkese merhaba, ben Suat. 3 yıldır Litvanya'da yaşıyorum. 2 yıldır da bir şirkette ve aynı zamanda bir gençlik derneğinde çalışıyorum. Şimdi bu videoda size nasıl Litvanya'da iş bulduğumu anlatacağım. Videoyu 4 parçada anlatacağım. İlk başta eğitimim ve iş deneyimlerim, bundan bahsedeceğim. Sonra Litvanya'ya nasıl geldim, Erasmus sürecim, staj sürecimden bahsedeceğim. Sonrasında çalışma izni ve oturum izni olaylarından ve en sonunda da size tavsiyelerimden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ben sosyoloji mezunuyum. Yüksek lisansımı da eğitim sosyolojisinden yaptım. Türkiye'deyken 3 seneye yakın iş tecrübem vardı. Bir sene bir yayın evinde çalışmıştım. Orada işte biraz sipariş takibi, işte internet üzerinden satışlar vesaire, kitap satışı yapıyorduk. Sonrasında 1,5-2 seneye yakın proje danışmanlık şirketinde çalıştım. Erasmus projeleri üzerine proje yazım ve proje yönetimi konusunda kendimi geliştirmiştim. Sonrasında işten ayrıldım ve yüksek lisansa devam ettim sadece. Çalışırken aynı zamanda yüksek lisansıma başlamıştım. Ankara'daydım. Türkiye'de yüksek lisansımı yaparken tez dönemimde Litvanya'da öğrenim hareketliliğine gitmiştim. Tez sürecimi Litvanya'da geçirdim. Şimdi Litvanya'ya Erasmus imkanıyla geldikten sonra staj arayışına da başladım. Erasmus sürecim devam ederken böyle araştırıyordum. İşte Facebook'tan olsun, LinkedIn'den ve bazı sitelerden böyle kendi alanımda neler yapabilirim Litvanya'da, hangi kurumlarla işbirliği yapabilirim diye. Bu arada yurt dışına nasıl çıktım, Litvanya'ya nasıl yolculuk yaptım, bununla ilgili kanalımdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Şimdi onlara çok detaylı girmeden doğrudan iş nasıl buldum ona odaklanacağım. Sonrasında Effectas Group isimli şirketi buldum ve aynı zamanda bir gençlik derneği var. Yine bu şirkete bağlı. Social Effect Network o da. O şekilde gittim oraya, stajyer olarak girmek istediğimi söyledim. Facebook'ta bulmuştum bu arada onların ilanını. İşte stajyer arıyorlarmış. O şekilde başvurmuştum. Ben de kabul ettiler. Zaten Türkiye'de proje yazım ve yönetim tecrübem olduğu için daha kolay oldu. Çünkü onlar da Erasmus projeleri yazacak ve yönetimini yapacak birini arıyorlarmış. Ben de işte oraya staja katıldım. Bir 4-5 ay sürecince stajım geçmişti. Online olmuştu stajım çünkü Covid dönemindeydik. O şekilde stajı tamamladıktan sonra asıl hedefim benim doktora yapmaktı. Doktora başvuruları yapıyordum başka ülkelere. Sonrasında bana şirketin yetkilisi dedi ki eğer çalışmak istersen seni burada tam zamanlı olarak işe alabilirim. Ben de düşündüm, evet güzel bir teklif ama benim asıl amacım doktora olduğu için ilk başta teklifi biraz bekletmiştim. Doktora başvurularımın sonuçlarını beklemiştim. Onlardan pek olumlu yanıt alamadım. O sebeple işi kabul etmiştim. Sonra bu iş teklifini aldıktan sonra işte malum oturum izni ve çalışma izni çıkartmanız gerekiyor. Bunu belki ayrı bir video olarak yapabiliriz. Konuşması biraz uzun olabilir. Yalnız kısaca şunu söyleyeyim. İşte işe girdiğinizde, çalıştığınızda ilk önce şirketin size çalışma izni çıkartması gerekiyor. Onlar bana çalışma izni çıkarttılar ve ben de o çalışma izni kullanarak oturum iznine başvurdum. Sonrasında Litvanya'da çalışma iznim ve oturum iznim olmuş oldu ve böylece işte tüm Yasal prosedürlerin hepsini hallettik. Sonrasında işe başlamış oldum. Kısaca işe girme sürecim bu şekilde. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz veya bana ulaşabilirsiniz. Daha detaylı da konuşabiliriz. Şimdi tavsiyelere geçeyim. İlk olarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tek fırsatla yetinmeyin. Dediğim üzere ben Erasmus öğrenim hareketliliğiyle gelmiştim. Fakat aynı zamanda aktivitelere katılmaya çalışıyordum. İşte diğer şirketler neler, yerel kurumlar neler, hangi alanda iş bulabilirim veya staj yapabilirim, kendi performansımı hangi alanda gösterebilirim, bunları sürekli araştırıyordum. Ondan dolayı kendime böyle A planı, B planı, C planı bunları hazırlamaya çalışmıştım. İlk olarak size bunu öneriyorum. Alternatif planlarınız olsun. Yurt dışında çalışmaya istiyorsanız eğer ya da eğitiminize devam etmek istiyorsanız mutlaka A, B, C planlarınızı yapın. Hani ben üniversite okuyorum ya da yüksek lisansıma devam ediyorum, bir mezun olalım ondan sonra bakarız gibisinden demeyin benim tavsiyem. O süreç içerisinde aynı zamanda kurumlarla görüşebilirsiniz veya insanlarla tanışabilirsiniz. Bir insanla tanışırsınız, o sizi bir yere yönlendirir. Ben işi de o şekilde bulmuştum. Bana aslında bu işi tavsiye eden arkadaşım orada staj yapıyordu. Onun İngilizcesi falan çok iyiydi mesela arkadaşımın. Ve ben kendime pek güvenemiyordum. Diyordum ki ya ben nasıl başlayacağım staja orada falan işte. Ama yani 2 senedir şu an çalışıyorum o şirkette. Gayet de güzel deneyimler yakaladım. Onun için fırsatların nereden çıkacağı belli olmuyor. Olabildiğince açık olun fırsatlara. İkinci önerim, bir müddet ücretsiz çalışabilirsiniz. Yani hani staj fırsatları her zaman ücretli olmuyor ya da gönüllülük bulabilirsiniz belki. Hani bu dönemde belki para kazanamayabilirsiniz ama birincisi tecrübe kazanıyorsunuz. İkincisi de performansınızı o kitleye veya o şirkete göstermiş oluyorsunuz. Hani teklif alabilirsiniz, onu demek istiyorum. Ama emeğinizi de ve zamanınızı da zayi etmeyin tabii ki. Onu siz değerlendirirsiniz. Mesela başta dediğim üzere benim iki planım vardı. Yani doktora yapmak asıl amacım oydu. Olmazsa çalışırım diyordum veya yeni bir yüksek lisansa da başlayabilirdim. Böyle alternatif planlarım vardı mesela yurt dışında eğitimime, çalışma hayatıma devam etmek için. Bu şekilde bir kurgulama yapmıştım. Siz de artık size hangi fırsatlar uygunsa ona yönelik bir rota belirleyebilirsiniz kendinize. Yani önce bir performansınızı gösterin. Gireceğiniz şirketleri veya işte eğitim kurumlarını ayarlayın. Sonrasında da maddi olarak kendinizi gittikçe daha da güçlendirirsiniz yani. Fakat ilk başta biraz böyle daha düşük ücretli çalışma durumları olabiliyor. Bunu söylemiş olayım. Üçüncü önerim, yeni fırsatlara hep açık olun. Araştırmaya devam edin. Yani işte LinkedIn üzerinden olsun, diğer bu iş bulma siteleri oluyor her ülkenin. Oralar üzerinden olsun, Facebook gruplarına bakabilirsiniz. Yani Avrupa'da Facebook grupları özellikle çok aktif. Onları da takip edin, onlara katılın. Diğer insanlar neler yapıyor, onları görmeye çalışın. Yani farklı planlarınız olsun. Hani bir şirket buldunuz, işe girdiniz, o tamam kurtulduk gibisinden değil de yine dediğim üzere her zaman A, B, C planlarınız kafanızda olsun. Tabii ki bazı şirketlerde çalışıp kendinizi geliştirin. Mesela 2 sene, 3 sene de çalışabilirsiniz, 4 sene de çalışabilirsiniz. Bu size bağlı. Fakat Dediğim üzere eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız veya eğitim kalitenizi geliştirmek, daha büyük şirketlerde çalışmak istiyorsanız fırsatlara açık olun. İnsanlarla tanışmaya devam edin. Mutlaka daha güzel fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Dördüncü önerim LinkedIn hesabınızı aktif tutun. Bir arkadaşım vardı. Geçen işte işe alım yaptığından bahsediyordu bana. Nasıl yapıyorsun falan. Ya diyor işte geçen bir tane arkadaşı aldık diyor. LinkedIn hesabı bayağı aktifti. İlk cümlesi bu oldu. Yani diyor ki LinkedIn hesabı aktifti. Sonrasında detayları söyledi vesaire ama bakın arkadaşlar ilk cümle bu olduğu için size onu öneriyorum. Yani LinkedIn hesabınız özellikle kendi alanınızda aktif olsun veya farklı insanların paylaştığı yorumları da repost, yani tekrar paylaşarak kendi yorumunuzu orada belirtebilirsiniz. Yani yeter ki bu paylaşım olsun, bir aktivite yapmış olun. Katıldığınız aktiviteleri, aldığınız sertifikaları vesaire LinkedIn hesabında paylaşabilirsiniz. Bu şirketlerin işe alım departmanları, şirket yetkilileri tarafından bakılıyor. Bu da size katkı sağlayacaktır. Ve son 5. önerim de Litvanca bilirseniz çok rahat olur işe girme süreçleriniz. Bunu da söylemiş olayım. Tabii ki dile biraz zaman ayırmak gerekiyor. Litvanlarla daha çok iletişim halinde olmak gerekiyor. Yani bunu da söylemiş olayım. Litvanca öğrenirseniz İş bulma konusunda daha az tereddüt edebilirsiniz. Çünkü Litvanca biliyorsanız ve özellikle de yabancıysanız İngilizce de biliyorsunuzdur. Kendi yerel dilinizi de biliyorsunuz zaten. Bu sizin için mükemmel bir artı olacak yani o şekilde söyleyebilirim. Ben Litvanca bilmiyorum şu an. Çok basic seviyede biliyorum. Ama bilsem fırsatlar var yani görüyorum. Daha çok fırsatlara başvurabilirim. Daha güzel pozisyonlara başvurabilirim yani. O sebeple ülkenin yerel dilini bilmek de size çok katkı sağlıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Litvanya'da nasıl iş bulduğumu ve kendi deneyimlerimden yararlanarak sizlere 5 tane tavsiyede bulunmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Kanalımda yine Litvanya ile ilgili videolar bulabilirsiniz veya yurt dışındaki eğitim ve kariyer fırsatları ile ilgili özellikle oynatma listeleri kısmında bunları sıralıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa görmekten mutluluk duyarım. Bana da ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.